Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. 10. Sınıf Din Kültürü 1. Dönem 2. Yazılı sorularına birlikte bakacağız. Arkadaşlar bu yazılı kağıdının linkini ben açıklama bölümüne bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ben şimdiden hepinize sınavlarda başarılar dilerim. Evet, 20 tane test sorumuz var. Her soru 5 puan, toplam 100 puan. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda bu metinden hareketle aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Ne diyor? Gençlik döneminde duygularımız, gücümüz, kuvvetimiz, enerjimiz üst seviyelerde. Kabiliyetlerimizi iyilik yönünde geliştirip Habil gibi Allah'ın rızasını kazanan bir kişi de olabiliriz. Duygularımızın esiri olup Kabil gibi hem dünyasını hem de ahiretini kaybeden bir kişi de olabiliriz. Ulaşılamaz diyor. Kabil kötü duyguların esiri olmuştur. Ulaşılabilir. Habil doğruluktan ayrılmamış, ulaşılabilir. Ne diyor? Kabiliyetlerimizi iyi yönde geliştirip diyor. Gençlik dönemi yaşlılık döneminden daha hayırlıdır. Bununla ilgili bir bölüm yok gibi bakalım. Bir genç kabiliyet ve sahip olduğu enerjiyi en iyi yönde kullanmalıdır. Doğru, buradan ulaşılabilir. Gençlik dönemi dikkatli olunması gereken bir zaman dilimidir. Evet, birinci sorunun cevabı Ceyhan olacak. İkinci soru. İkinci soruda boşluklar var. Bu boşluklara sırasıyla hangisi getirilmelidir diye soruluyor. Hazreti İbrahim bir toplumun içinde dünyaya geliyor. Nasıl bir toplumun içinde dünyaya geliyordu? Çevresi putperest bir topluluktu. Gençliğinde yaratıcı hakkında düşüncelere dalıyor. İşte putların yaratıcı olamayacağı sonucuna ulaşıyor. Düşüncelerin sonucunda Allah'ın varlığı ve birliği inancına ulaşır. İnsanları sonrasında neye çağırıyor? İşte Allah'ın varlığı ve birliğine çağırıyor. Buna tevhid adı veriliyor. Hanif ne demek? Allah'a yönelmesi demekti. Bu geçmemiş metinde. Putlardan yüz çevirip Allah'a yönelmesidir. Başka şirk ortak koşmak demekti. Diğer kavramlarda zaten bahsedildi. Üçüncü soru. Evet, üçüncü soruda da peygamberlerden hangileriyle ilgili bu soruluyor. Rüyaları yorumlama yeteneği verilmiştir. Kimdir bu? Hazreti Yusuf'tur. Dolayısıyla ya B ya D şıkları olacak. Hikmet ve kalp yumuşaklığı verilmiştir. Ve üçüncüsünden biz bunu çıkartabiliriz daha ziyade. Kalplerdeki batıl inancı sarsmak için putları kırmıştır. Putları kırmıştır dediğimiz zaman Hazreti İbrahim olacak. Hazreti Yahya'ya da hikmet ve kalp yumuşaklığı verildiği belirtilmiştir. Üçüncü sorunun cevabı Denizli olacak. Dördüncü soru. Yukarıda verilen ayette bahsi geçen kıssa. Kıssa ne demekti? Kur'an-ı Kerim'deki hikayeler.
En başta hangi inancın sembolü niteliğinde diye soruluyor. Hani o gençler mağaraya sığınmışlardı da mağara arkadaşlarına ne ad veriyorduk? Ey Rabbimiz, bize katından bir rahmet ver ve içinde bulunduğumuz şu durumda bize kurtuluş ve doğruluğa ulaşmayı kolaylaştır demişlerdi. Bunun üzerine biz nice yıllar onların kulaklarını dış dünyaya kapattık. Yani uzunca süre uyutuluyor, sonra tekrar uyandırılıyor. Bu işte yeniden dirilişin bir sembolü gibiydi. Ashab-ı Kehf'ti mağara arkadaşları, onu tekrar hatırlayalım. Ashab-ı Kehf bu ahiret inancının sembolü olarak anlatılmıştır. 5. soru. İffeti ve Allah'a bağlılığı ile örnek olarak gösterilen ve Kur'an'da ismiyle anılan tek kadın Hazreti Meryem'dir. Babası olarak Hazreti İsa'yı dünyaya getirişi bazı söylentilere yol açıyor. Kur'an-ı Kerim onun iffetini gerektiği gibi koruyan bir kadın olduğunu ifade etmiştir. Peygamberimiz verdiği sözde duran, hiç yalan söylemeyen, ticarette hile yapmayan dürüst birisi olduğu için Mekkeliler tarafından kendisine bu lakap verilmiştir. Muhammedül Emin denilmiştir. Emin güvenilir anlamına geliyor. Arkadaşlar bu yazılı kağıdımız sadece testlerden oluşuyor, testten oluşuyor. Kavramlardan oluşan, doğru yanlış sorularından oluşan ve klasik sorulardan oluşan başka bir videomuz daha var. Onu bu videonun sonuna ben bırakıyorum. Aynı zamanda açıklama bölümünde de var. Mutlaka ona da bir bakın derim, tavsiye ederim. Ebul Kasım, Kasım'ın babası demek, Peygamberimizin künyesi. Allah'ın Habibi, Allah'ın sevgilisidir. Üsve-i Hasene en güzel örnek anlamına geliyor. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz için kullanılmış. Yine Hatemün Nebiyyin, Nebilerin sonuncusu, peygamberlerin sonuncusu anlamına geliyor. 7. soru, bu kavramlar mutlaka farklı farklı bölümlerde bir şekilde karşımıza çıkacaktır. Bilelim, mutlaka onları da not alalım. Uzunca bir soru arkadaşlar, ben özetleyerek yapmak istiyorum. Hılfül Fudul, Erdemliler topluluğu anlamına geliyor. Bununla ilgili sorulardan hangisinin bu metinde cevabı yok? Erdemliler topluluğu anlamına gelir diye başlamış. Ne anlama gelir? Bunun cevabı burada var. Mekke'de haksızlık çok yaygındı. Güçlüler güçsüzleri ezmekteydi. Mekke'nin erdemli insanları bir araya gelerek haksızlığa uğrayanların hakkını savunmak için bu derneği kurdular. Kuruluş amacı var. Peygamberimiz de 20'li yaşlarda bu derneğe üye olmuş, haksızlıklara karşı durmuştur. Ne zaman üye olmuştur? Onun cevabı var. İşte örneğin bir tüccara borcunu ödemeyen Ebu Cehil'in yanına giderek borcunu ödemesini sağlamıştır. Toplumda adaletin sağlanmasına katkı sağlamıştır. Peygamberimizin yaptığı faaliyetlere de yer verilmiş burada. Faaliyetlerine ne zamana kadar devam ettiğine dair herhangi bir bilgi yok. 8. soru.
Mekkelilerin peygamberimizi gördüklerinde sevinmelerinin sebebi Kabe yıkılmış arkadaşlar. Bu Kabe hakemliği olarak geçer. Diğer sınavımızda biz bunu klasik soru olarak sormuştuk. İşte sel baskınları sebebiyle yıkılacak hale gelen Kabe'yi onarıyorlar. Sıra Hacerül Esved taşının yerine konulmasına geliyor. Burada anlaşmazlığa düşüyorlar. Bu taş kutsal. Her kabile bu taşı kendileri yerine koymak istiyor. Sonunda Kabe'ye ilk gelen kişinin karar vermesine razı oluyorlar. Kabe'ye ilk olarak Hazreti Muhammed'in geldiğini görünce seviniyorlar. Niçin seviniyorlar? Soruda bu soruluyor. Adaletli bir karar vereceğini ummaları. Bu sebeplerden biri olabilir. Olamazı bulacağız. Hakka uygun karar vereceğine inanması, kabilesi lehine karar vereceğini düşünmeleri olamaz. Güvenilir bir insan olarak tanımaları, akıllı çözüm üreteceğini bilmeleri. Ceyhan olacak. Onu Muhammedül Emin olarak biliyorlardı. 9. soruda metinden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez deniliyor. Peygamberimize ilk olarak inananların çoğunluğu 30 yaş ve altındaki kişilerden oluşmaktaydı. Bu gençlerin önemli bir kısmı Mekke'nin itibarlı ve zengin ailelerinin çocuklarıydı. Bu gençler aileleri ve çevresileri tarafından peygamberimize inanmaları sebebiyle dışlanmışlardır. Güzel bir yaşamı ve rahatlığı bırakma pahasına İslam'a teslim olmuşlar ve peygamberimizin yanında yer almışlardır. Hangisi söylenemez? İlk inananların çoğunluğu gençlerdi söylenebilir. Gençler İslam davetine ilgi göstermişlerdir söylenebilir. İmanları dolayısıyla sıkıntı çekmişlerdir söylenebilir. İslam'ın yayılmasına katkı sağlamışlardır söylenebilir. Hazreti Muhammed ilk davetini hep gençlere yapmıştır söylenemez. Yaşlılarda bulunmaktaydı. 10. soru. Yukarıda verilen metinden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Mus'ab bin Umeyr arkadaşlar, bu önemli bir isim, bilelim. İslam'a ilk inanan gençlerden, zengin bir ailenin çocuğudur ve bolluk içinde yaşamıştır. Ailesi Müslüman oluşuna tepki göstermiş ve onu her türlü imkandan yoksun bırakmıştır. Baskı yapmışlar, hapsetmişler ancak yine de dininden döndürmeyi başaramamışlardır. Habeşistan'a göç eden kafilede yer alıyor. Sonra yine Mekke'ye dönmüş ve Peygamberimizin yanında İslam'ın yayılmasına hizmet etmiştir. Evet, öğretmenlik yönüyle çıkmış bir sahabedir. A şıkkı söylenebilir mi? Musab bin Umeyr için söylenebilir ama metinden hareketle söylenemez. Diğerlerine bakalım. Müslüman olduktan sonra hayatlarında zor bir dönem başlamış söylenir. Baskılar altında göç etmek zorunda kalmışlardır. İslam'ı seçtiği için bedel ödemiştir. İslam'ın yayılması için önemli roller üstlenmiştir. A şıkkı olacak. 11. soru. 11. soruda arkadaşlar bir kavram sorusu var. Peygamberimizi görmüş, ona iman etmiş ve belirli süre peygamberimizle bir arada kalmış kişilere sahabi adı veriliyor. 13. soru.
12. soru pardon. 12. soruda bu olaydan hareketle peygamberimizle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. 632 yılında Suriye civarına gönderilmek üzere bir ordu hazırlanır. Peygamberimiz bu ordunun başına henüz 19 yaşında olan Üsame bin Zeyd'i tayin eder. Üsame bin Zeyd. Ancak önemli kişilerin de olduğu bu orduya genç ve önceden köle olan birisinin oğlunun tayin edilmesi eleştiridir. Hazreti Muhammed babası gibi komutanlık görevini kendisine layıkıyla yerine getirecek kabiliyete sahip olduğunu söyler. Babası kim? Zeyd, Peygamberimizin azatlı kölesi. Onun gibi olduğunu söylüyor. Onlara hiç kimsenin diğerinin üstün olmadığını hatırlatır. Bu olaydan hareketle Peygamberimizle ilgili hangisi söylenemez? Görev verirken yeteneği esas aldığını söylenebilir. İnsanlar arasında ayrım yapmadığı söylenebilir. Çok sevdiği insanlara ayrıcalık tanıdığı söylenemez. Üsame'nin komutanlık becerisini fark ettiği söylenebilir. Gençlere kabiliyetlerine göre teşvik ettiği gençleri söylenebilir. 13. soruda yine uzunca bir metin. Aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabiliriz diye sorulmuş. Hazreti Muhammed 630 yılında Muaz'ı Yemen'e hem vali hem de kadı olarak atıyor. Bu atama sırasında aralarında şu konuşma geçer. Bir dava geldiğinde nasıl karar vereceğini soruyor. Muaz Allah'ın kitabına göre karar vereceğini ifade ediyor. Peygamberimiz ya kitapta bulamazsan diyor. Muaz o zaman sünnete bakarım diyor. Peygamberimiz ya orada da bulamazsan deyince Muaz düşünerek kendi görüşüme göre karar veririm diyor. Peygamberimiz bu cevaptan hoşnut kalıyor. Şimdi hangisine ulaşabiliriz? Kur'an tek başına Müslümanlar için yeterlidir diyemeyiz. Yani nedir? Orada bulunamayacak olan şeyler var. Kur'an'da her şeyin cevabını bulabiliriz dersek ulaşamayız. Sünnet bütün ihtiyaçlara cevap verir dersek bu da olmaz. Kur'an-ı Kerim, sünnet. Kur'an ve sünnet dinin en temel kaynaklarıdır'a ulaşabiliriz. Akıl da hükme ulaşmada delil olarak kabul edilebilir. Ama bunların hepsi işte Kur'an ve sünneti yorumlamak için zaten zorunludur. Denizli şıkkı olacak. 14. soruda özellikleri verilen sahabe kimdir diye sorulmuş. Ona geçeceğiz. Özellikleri verilen sahabi. Hazreti Muhammed'in en küçük kızı. Annesi Hazreti Hatice'nin vefatından sonra Hazreti Muhammed'in terbiyesi altında yetişiyor. 20 yaşında Hazreti Ali ile evleniyor. Bu özellik de belirleyicidir. Hasan ve Hüseyin isminde iki oğlu var. Bunlar da belirleyici olur. İşte çocukların İslam ahlakı üzere eğitmiş. Çocukların bakımı ve eğitimi için hiçbir fedakarlıktan çekinmeyen bu genç anne. Sonraki nesillere de annelik olarak örnek olmuştur. Hazreti Fatıma'dır cevabımız.
15. soruya geçiyorum. Arkadaşlar burada sizlerden bir ricam var benim. Onu söylemiş olayım. Mutlaka mutlaka yorumlarda eleştirilerinizi, önerilerinizi görelim arkadaşlar. Seviniriz. Hem kendimiz videolarımıza ona göre bir yön veririz, biliriz. Hem de sizin yorumlarınızla biz destek kazanmış oluruz. Daha fazla kişiye ulaşırız. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, Peygamberimiz hicret esnasında yatağına Hazreti Ali'yi yatırmıştı. Hazreti Ali 22 yaşında olmasına rağmen böyle bir görevi hiç endişe etmeden kabul etmiştir. Katıldığı savaşlarda da çok büyük kahramanlıklar göstermiştir. Hazreti Ali'nin hangi özelliğine vurgu var? Burada şecaatine yani cesaretine vurgu vardır. Devam ediyorum 16. soruyla. Ayette hangi değere yer verilmiş? Peygamberimize danışarak iş yapması emredilmiştir. Bu emir sadece peygamberimize değildir. Peygamberimizin şahsında tüm inananlara dönük bir emirdir. Danışarak iş yapmak hem insan hatalardan korur hem de danıştığı kişilere değer verdiğini gösterir. Böyle insanlar arasında karşılıklı saygı ve sevginin gelişmesini sağlar böylece. Burada istişare değerine önem verilmiştir. 17. soruda 16. soru bu arada adına şıkkı tekrar vurgulamış olayım. Önce deveni sağlam bir şekilde bağla, sonra Allah'a emanet et. Bunu 7. 8. sınıf konularından da hatırlarsınız, tevekkül olacak. 18. soru. Yukarıda özellikleri verilen sahabi kim? Peygamberimizin amcası Ebu Talib'in oğlu, Hazreti Ali'nin ağabeyi, müşriklerin eziyetlerinden kurtulmak için Habeşistan'a göç eden Müslümanlardan. Onu Müslümanların temsilcisi olarak atıyor ve Necaşi'nin huzurunda Müslümanları savunuyordu. Bakın Ebu Talib'in oğlu Cafer olacak. Hazreti Cafer. 19. Yukarıda özellikleri verilen sahabi kimdir? Evet, Uhud Savaşı'nda sancaktarlık görevini yapmıştır. İki eli de kılıç darbeleriyle kesilince kolları sancağı göğsüne bastırarak tutmaya çalışmıştır kollarıyla. Ancak son kılıç darbesiyle şehit düşmüştür. Şehitler defnedilirken eski bir elbise içinde olduğu görülür. Peygamberimiz onu arkadaşlarına göstererek geçmişteki zenginlik yaşantısını hatırlatmış ve her şeyden vazgeçip İslam'a yönelişinden övgüyle söz etmiştir. Kimdir bu? Evet, zengin bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geliyor demiştik biz. Uhud Savaşı'nda şehit oluyor. Üstünü tam olarak örtecek bir elbisede bulunmuyor. Peygamberimiz onun bu durumdan övgüyle söz ediyor. 19-20. Darul Erkam, mutlaka bunu da bilelim arkadaşlar. Hangisi söylenemez? Erkam evini Peygamberimizin emrine vermiştir. Bu ev hem işlek hem de güvenli bir yerdeydi. Ayrıca geniş oluşu dolayısıyla kalabalık gruplara İslam'ı anlatabilmek için uygundu. Peygamberimiz bundan dolayı İslam'ın ilk yıllarında davetini Darul Erkam'da, yani Erkam'ın evinde yapmıştır. Hangisi söylenemez bu evle ilgili?
Müslümanlar İslam bu yerde öğrenmişlerdir. Doğru. İslam'ın Medine'de yayılmasında ilk yıllarında dediğine göre bu yanlış olacaktır. C, D ve E şıkları da doğrudur. İslam tarihindeki ilk vakıftır. Cevabımız Bursa olacak. Evet arkadaşlar, ben teşekkür ediyorum. Yazılı kağıdımızı hazırlayan Günay bütün hocamıza da teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize sınavlarda başarılar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.